Tekrar merhaba arkadaşlar. Achtung, Achtung, Achtung. Bence de Oyun kanalına hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ve oradan nereye?
Abi şuradan yukarıya bir çıkalım.
Aa, aşağı düştük. Önce ben. Haydi bre. Sen önce çıktın.
Zırh var abi. Zırhın yoksa.
Zırh mı?
Evet.
yüz elli benim zaten. Benim cephane sıkıntım var ya. Zırh sıkıntım yok. Neredeyim ya? Ne oldu böyle? İn kız.
Abi gel cephane. Mühimmat var burada.
Oh, hey now, look what we found.
Aa. Şurada bir silah var, gel.
Daddy told us he could melt Nazis and stuff with this. Remember?
Whoa! Can't believe we got one of our own.
Bu ne ki acaba?
Remember how Daddy told us stories about melting Nazis and stuff with his gun?
Bir, muhtemelen bir yakıcı silah gibi bir şeyler ya.
Bu kaçıncı tuşa geldi? E o silah nereye gitti?
Tamam abi işte o kapıları yakma. Aynı şey gibi ya. Wolfenstein'in bir önceki şeyleri vardı ya.
O silahı alamıyoruz yani, öyle mi?
O eridi abi.
O silah kaçta?
Abi çeviriyorsun. Çıkıyor. Kaçta bilmiyorum.
Büyük makinalı.
Bakayım.
Pompalı. Ha, yedide mi?
sekizde abi.
sekizde mi? Niye sekize koymuşlar ki? Neyse ben yakın mesafelerde pompalıyı tercih ederim biliyorsun. Şurayı bir araştırayım.
Pompalı dört değil değil mi abi?
beş, beş pompalı. dört mü?
dört abi.
dört ha.
Bakalım abi. Şunları aldın değil mi? Duvardakiler.
<coughs> Ağzım <laughs> çok pardon.
Kapıyı
Aç bakalım kapıyı, hadi göreyim seni.
ben niye geriye açtım ya?
O kapı değil ya, gel buraya. Z'ye bas, şey kontrole bas. Hadi git şu kapıyı aç bir göreyim ben nasıl açıyorsun.
Aç abi.
Oo, kapı atomlarına ayrıldı.
Şunlar ateş etmesin bize.
Onlar bizi görmüşler biliyor musun?
Bekliyorlar abi.
Silah karakteri açıldı diyor. Basıyorum J'ye. Şama silah karakterim. Karakter şeyi açıldı diyor. Halim o yeteneği öğrene, öğrenilemiyor diyor. Çünkü hala iki tane. Ne açıldı o zaman az önce? Ha. Trafoyu genişlettik. Daha var mı başka? yüz yirmi üç var. Pil. Uf.
Abi robot var. Köpek var abi.
Neyse buna sonra bakarız. Nerede?
Robot köpek var abi buradan.
Ölmüş. Nereden robot köpek ya?
İleride abi. Aha dolu abi. Kaç. Abi büyük var orada. Kaç abi. Bir sana bir sana.
Şurada cam var Halim. Cam var cam.
Nerede abi?
Şurada.
Hey, behind the gates. There's an elevator.
We gotta find a way inside.
Şurada şarj, şarj istasyonu var, gel.
Şarj edelim o zaman.
Yo, yangın tüpü mü abi? Niye şarj etmiyor?
<laughs> Yangın tüpü abi.
O zaman devam.
İki numara bence en iyi silah ya. Çok orijinal şey düşürüyor hemen.
Küçük mü?
Hmm. Yükseltmeyi de yaptık ya.
Ee, yolu bulamadım Halim. Heh, buradaymış.
Eriyecek kapı mı abi?
Yo. Bir yere girdim.
Aynen eriyecek bir kapı varmış.
Var mıymış?
Buraya niye girdik?
Found a control room, Jess.
Roger.
Kontrol odası. Sen mi buldun abi?
Ha. Seni bekliyorum gelirsen.
Diyorum abi.
<clears throat>
Neredesin ki? Buraya nasıl girdin?
Şuradan.
Burada şey var ya.
Gel gel burada. Arkandayım bak arkanda. Abi niye boş harcıyorsun mermiyi ya?
Kapı açıldı abi.
<laughs> Ben zaten buradaydım. Abi ne uzun bölünmüş ya.
Gates are up. Let's go, Arthur.
Şurada da bir yer var. Burada bir şeyler var. Ha, sen buradaymışsın zaten. Oo, karşıda var ya. Cümbüş var.
O zaman abi ne bulursak toplayalım şuradan.
Büyük elemanlardan da var. İki tane hem de. Sen kimle savaşıyorsun ya?
Bilmiyorum ki abi. Ne yaptığımı ben de bilmiyorum.
Neyse gel de şu kocamanlarla savaşalım.
Nerede ki abi?
Koridorda geliyor bir tanesi yampir yampir ama buradan beni vuramaz. İki tane dev var.
Bayağı uzaktalar ya.
Uzaktan vuruyorum ben. Halim benim olduğum yeri görüyor musun?
Neredesin abi sen? Yukarı mı çıktın?
Hmm.
Ya bir geri kaçtı abi.
Ya ne yapacak vuramayınca?
Oradan bir el bombası salla abi.
Yok.
Bitti mi?
Bitti.
Bunda da bir tane kaldı.
Keep going, so slaughter those pigs!
Boşa gitti be. Düşürüyordun onu.
Neyi düşürüyordum?
Onu vura vura düşürüyordun.
<coughs> Vurdum.
Boşa gitti.
Vurdum işte.
El bombası boşa gitti.
Ha, bomba mı attı sen, görmedim ben.
Hmm. Dur abi şurada camman var.
Zırh var mı?
Zırh görmedim.
Canım yüz elli benim. <laughs>
Hayatı bunlar yaşıyor ya.
Z kuşağı diyeceğim şimdi, olmayacak. <laughs>
O Z'den ileride abi.
Ne yaptın? E'ye niye bastın?
Ciddi mi?
Ha?
Yanlış tuşa basmışım abi.
Geri yukarı mı çıktık biz şimdi?
Ee,
Arkadaşım senin garezin bana mı ya?
neyse. <laughs> Neyse abi. Tekrar bas.
Adamlar, adamları öldürdüğümüz yere geldik ya. Değil mi? Burası orası.
Tekrar bas. Evet abi. Her seferinde farklı versiyonu var.
<clears throat>
Tamamdır. Bu kadar eğlence yeter. Nereden basıyoruz ki? Bakayım.
Sağ tarafta bir şeyler var.
Girls, the main computer of this tower is located in the Gestapo archives, close to the top.
Bir bombasını gördün mü abi?
Look for a way to get there. Abby out!
Evet. Güzel.
Bir tane el bombası gördüm ve aldım.
İki tane eleman var orada. Ne yapıyoruz abi?
Saldırıyoruz.
<laughs>
Anfrage bestätigt, Kommandant. Trupp ist gleich bei Ihnen.
Ben bundan korkuyordum abi.
Kocaman geldi.
Burada sıkıştırır bizi bu. El bombası.
Köşeye geç, köşeye nereye gidiyorsun?
Abi burası kalabalık.
Give it up, this is your goddamn chance.
Yok.
Şöyle köşede duracaksın abi, siper alacaksın.
Abi kaçtım o cümbüşten. Abi vuruyorlar beni.
O adam nereye uçtu ya? Gördüm ama uçtu yeri.
Beni bitirdi ya. Beni bitirdi.
Öldürdüm ama onu.
Zırhım kalmadı.
Yukarıdaki koridorlara gel. Yukarıda kalmak her zaman iyidir. Burada yiyecek falan var, gelirsen. Bar gibi bir yer var.
Sen, taraf, sen arka taraftasın ya. Ben az daha gidiyordum.
Yukarı kata çık.
Canım var ya.
Değiştir değiştir pozisyon. Geliyorum birazdan. Araştırıyorum buraları. Tamam canım. Oo, kalabalığa karıştım.
Abi sosyalleşmek iyidir. Abi o ne yaptı öyle?
Yine uçtu bir yere göremem. Aa, arkamdan gelmiş. Ayıp değil mi? Arkadan geliyorsun şöyle. Ha?
Buradan yukarıya çıkıyorum abi.
Adam ölmedi. Önümde duruyor, beni görmüyor.
Arkamızdan gelmezler değil mi? Her taraf fora da. Abi arkandan geliyorlar ha.
Kim geliyor arkamdan?
Housekeeping mi?
Hı?
Aha.
Ne oldu?
Sen, sence ne geldi?
Ne geldi?
Çünkü patlayan köpek ya.
Öldürdü mü seni?
Allah, zırhım gitti, canım da altmış sekiz.
Benim de seksen dört ya, bir şey yok.
Ama ben her an düşebilirim. otuz bir oldu.
Yukarılara çık. Yukarılarda şey var. Yemek falan var.
Arıyorum da bulamıyorum. Geliyor. Geliyorlar da beni görmüyorlar.
Komutanları gitti. Komutanların odasına geldim. Ya bu ne? Halim çok acayip bir yerde duruyorum var ya.
Abi ya.
Neredesin?
Yine köpek geldi ya. Abi sen üsttesin değil mi?
Seni arıyorum. Abo. Dört kişinin arasına gittim. Acaba nereden başlatıyorlar? Halim sen niye hep ölüyorsun ya? Seni kurtarmaya geleceğim derken öldüm.
Abi iki tane patlayan köpek geldi.
Here we are, Brother Roy. Get sacked, sis.
Köpekleri canlı bomba yapmışlar.
Girls, Brother One's main entrance is locked and can only be accessed from the
Hadi canım.
Biz neredeyiz?
inside. However, according to this map, there should be a prison entrance near you.
Ya saçmalık.
I recommend you check it out.
Nereden çıktığımıza baktın mı?
Got it, Abby.
Neresi abi? Bunu öldürdük. Kapıyı açtık vesaire. Oradan
Şurada iki tane kol var, gel. Şu koldan. Öbürünü de ben giyeyim. Abi çok saçma ya. Bir sürü adam öldürdük ya. Buradan başlatılır mı ya? Cidden çok sıkıldım bu oyundan Halim.
vallahi adamın canını sıkmaya başladı.
Ya ben abi bir sürü adam öldürdüm, eve girdim. Bari asansörden başlat da anlayayım. <coughs>
Paylaşılan hayatlara dikkat etmek lazımmış. Onu anladık.
Abi ne olursa olsun bir save en azından yani. <clears throat> Başladığı yere göre yanlış yere geldik. Ne yapalım? Bence bırakalım.
Neyse diğer, diğer haritaya da
Bence bırakalım. Orası değil, orası geldiğimiz yer. Gitme oraya, gitme oraya. Geri gel de şu kapıyı açalım bari Halim.
Çok sıkıldım.
Biz oraya nasıl geçmiştik?
Beni takip et. Hızlıca gidelim. Gittiğimiz yer. Bir kesme yapalım arkadaşlar. Gidebilirsek devam, gidemezsek bırakacağız artık.